Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaç kişi süper bear'a girdiğimde bunu yapıyor? Mesela ben hep buraya girerim. Giremiyorum şu anda. Böyle. Pardon arkadaşlar ve bunu yaparım. Şimdi yapamadım, bir saniye. Geri gidiyorum oraya. Videoyu mu dondursam diye düşünüyorum. Yok ya. Gerçek hayatta yapmak yani videoyu dondurmadan yapmak daha iyi. Evet, bunu yapmayı çok seviyorum. Sonra buradan düşeriz. Yani çoğu zaman ben düşmüyorum. Şu e, asansör denilen giden şeyi, adı neyse artık. Bunun adı ne? Arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun adını bilmiyorum. <coughs> Burayı tut. Gerçekten mi? Ve videoya like bırakmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Şuş gülüşe gel ya.